Ula ne bakıyorsunuz suratıma?
Hiç.
Tövbe tövbe. Haydi. Deyin hele ne diyeceksiniz ha? Haydi.
Sen şimdi o yayladaki eve hakikaten kapattın mı?
Sen evi kapattın da o kuzey orada ne olacak? O kızlar bir su birkaç mı kalacak orada?
Kapadıysan o eve ben geçebilirim çünkü o eve geçersem kamerim geçerim.
Bir kadın lazım onun başına.
Yeter ula yeter. Evi kapadım diye beni bir tefe koymadığınız kaldı ha.
Yo, orada bir dur yengeciğim. Şu yanlış anlaşılmayı düzeltmek isterim. Biz senin evini kapatmana karşı değiliz. Biz senin evini kapatıp baba ocağına dönmene karşıyız.
Allah Allah. Baba ocağına gelmeyip de nereye gidecektim?
Sen yaşındaki bir kadının yeri kocasının yanı ve de kızlarının yanıdır. O yüzden üzülerek söylüyorum ki boncuğum, sağ bu evde yer yok. Ne var ana, hiç öyle bakma. Dost acı söyler. Seferim sen de bir şey söyle şu keçiye.
Bağırma. Yıldız, hani sen bana dediydin, söz verdiydin. Yukarılar o yaylalar senin olacaktı. Aşağı denizler, tekneler benim olacaktı.
Tamam abi, teknen senin olsun. Abi ben bir göz odaya razıyım. Fazlasına gözüm yok benim.
Boğmayın, daraltmayın kızımı ya. Burası babasının evi. İster gelir kalır, ister gider. O kadar.
Tabii. Babasının evine gelecek. Ya nereye gideceğiydi ya?
Ya anacığım gene gelsin emme. Delli duvahlı gelin olup öyle gelsin.
Yenge.
İlla gelin edecek birini arıyorsanız sırada bekleyen var. Kamerim.
Bana bak Poyraz. O konuyu açıp da benim depemin dasını attırma. Gelin şekerli beş parmak haberin olsun ha.
Anacığım, senin bu kamerle alıp veremediğin şey nedir? Sen bana bir anlatsana, ben de bileyim artık.
Evladım, çocuğum. Ananın derdi Kamer'le değil. Ananın derdi Kamer'in anasıyla.
Vallahi bu kılçık da bizim başımıza kaldı ha. Bunun soyadını Kaluk diye falan değiştirsek mi ne yapsak?
Anamda bu inat varken galukların şahı olurum ben, şahı. Na böyle keltek gibi atarsınız beni bir köşeye. Bak gece gece sinirlendim ha.
Ya keltek değilse ne olsun ıslak terlik olur. Banyo terliği olur ıslak.
Konuşacağız abi.
O da ne sevimsiz bir şeydir o terlik, hiç sevmem. Hadi Yıldız sen de içtin çayını, hadi yat artık hadi.
Allah Allah. Sağ mı soracağım ne zaman yatıp ne zaman kalkacağımı?
Yıldız'cığım sen şimdi uzun süredir yukarıda yaban hayatı sürdüğün için, yabanlar gibi yaşadığın için sosyal varlık becerilerini kaybetmişsin sen. Bak bizim gibi sosyal varlıklar toplum kurallarına uyarak yaşarlar. Senin gibi böyle inatçı dağ keçileri gibi başlarına buyruk yaşamazlar canım.
Başlatma şimdi kurallarından abi. Ben istediğim saatte yatar, istediğim saatte kalkarım.
Yatamazsın.
Yatarım.
Yatamazsın.
Yatarım. Baba!
Ne haliniz varsa görün be. Ben yatmaya gidiyorum. Kız hadi biz de yatalım hadi.
İyi geceler babacığım.
Oh.
İyi geceler, iyi geceler.
Hadi hayırlı geceler.
Aa inat değil mi? Sabaha kadar oturacağım.
Ha hadi bakalım. Hangimiz daha inatçıyız? Hotru meydan ben de oturuyorum hadi.
İyi haydi bakalım. Sallama ayağını.
Sana ne kız?
Sevmeyeyim.
Sevmiyorsan sevme yani. Ev benim, ayak benim, çorap benim, terlik benim. İstediğimi yaparım.
Ne demek ev benim? Ayağını sallama. Aa, şimdi ayağını.
Hadi bakalım içinde bir hararetinizi alsın çay. Al canım, al boncuğum, al aşkım.
Sağ ol yenge.
Aa! Nerede ne bu ya? Hırtlağım yandı. Ne koydun lan? Bu kadar ısıtılır mı çay ya? Bu çay bu ya. Yandı gırtlağıma. Of.
Severim ya, her seferinde yeme şu numarayı.
Sen sabah göreceksin aslında yumurta yarışında bak. Nahide benim yumurtalarımı şimdiden haşla koy. Taş gibi olsun sabaha.
Boncuğum, seni delirtme şunu. Sonra sabaha kadar uyuyamıyor. Diyor sağa, diyor sola. Dik bük dik duruyor beni.
Aman. Tamam haydi. Size iyi depişmeler.
Otur kız otur bir dakika gitme. Konuşacağız.
Allah Allah. Az önce kalk yat değildin. Şimdi niye otur değilsin? Ne konuşacaksın?
Ne oldu Kuzey meselesi? Nedir durum?
Bir şey olmadı. Kapandı gitti. Herkes kendi yoluna bakıyor.
Yıldızım, dedim ben sana takip etmeyelim diye. Sen o Şule karısının dediklerine takıldın değil mi benim gülüm?
Kız siz yine ne hafiyelikler peşindesiniz?
Ya çok büyütülecek bir şey değil Seferim ya. Kuzey Şule'yle otelde buluştu.
Ne? Kuzey'le şöyle otelde mi buluştular?
Otel olsa iyi, odasına gitti karının.
Ne yaptılar orada?
Vallahi ne yaptıklarını göremedik. Ama bir takım konuşmalara şahit olduk tabii.
Ula ben ne yapayım şimdi ya ha? Öldüreyim mi, süründüreyim mi? Hı?
Kocacığım, bu yaşta bu bedeni dul bırakmaya değmez.
Nahideciğim ben seni dul değil de kendimi dul bırakmayı düşünüyorum şu an.
Seferim, ama o bakışları ben hiç beğenmedim, haberin olsun.
Ben size ne dedim ya? Hı? Ne dedim ben size? Kuzey tekrar aynı gazı atarsa hıncımı sizden çıkarım dedim mi, demedim mi?
Dedin.
Hazırlanın gidiyoruz tekneye hadi.
Anam, gel biz denize mi dökeceksin?
Denize dökmeyeceğim, en dibine basacağım. İşliklerinizi giyin haydi.
Abi yeter! Ben 20 sene önce olmayacak bir duayı amin dedim. 20 sene sonra döndüm dolaştım aynı hatayı tekrar yaptım. Çünkü ben salağın tekiyim, anladın mı? Salak!
Bana salak dedi, kendime mi salak dedi?
Yok canım, ba dedi ba.
Nahide git başımdan bak. Benim sinir sistemim çöktü artık, ben kaldıramıyorum. Nahide bütün psikolojim bozuldu ya. Allah'ından bul Kuzey. Sen bizi ağlattın, Allah da seni ağlatsın tez zamanda. Gırtlağım da çok kötü yanıyor.
Sırıtma karşımda, çekil şuradan.
Bana bak.
Ne oldu? Erkeklik gururuna mı dokundu?
Çekil git şuradan, zaten canım sıkkın.
Ne edeceğim? Dereye mi atacağım beni?
Yapmam öyle bir şey.
Ama ben yaparım.
Ha? Çünkü ben seni...
Haydin geçmiş olsun.
Ateşin var senin.
Dokunma bana. Ben hayallerime aşk, deliliğime de kuzey demiştim. Peki sen seni terk eden o kadına hala aşık mısın?
Peki sen seni bırakıp giden o adama hala aşık mısın? Yıldız. Son et!
Dur ulan!
Anlasana be kadın. Gitmeni istemiyorum. Duysun dağlar, duysun taşlar. Kuzey Yıldızı 20 yıl önce de sevmiyordu. 20 yıl sonra da sevmeyecek. Anladın mı? Bundan sonra Kuzey hiç kimseyi sevmeyecek.
Hoş geldin doğum günü öküzü.
Hoş bulduk doğum günü keçisi. İyi ki.
İyi ki... Ay.
Ne oluyor ula?
Benim bilincimin altında da üstünde de bir tek şey var. O da sensin. Çünkü ben artık sana,
Sakın bir şey söyleme bana.
benim gözlerim yeter sana. Ben sana çok aşığım. Ben sana deliler gibi aşığım Yıldız.
Değilsin.
Aşığım.
Değilsin.
Aşığım.
Değilsin ula.
Aşığım.
Değilsin.
Hanımefendi, benimle çıkar mısınız?
Çıkarım ula. Seninle göğün en tepesindeki yıldızlara bile çıkarım.
Allah! Allah!
Dur, herkes bize bakıyor. Seni çok seviyorum Kuzey. Her şeyden çok. Kader bağ uzaktan yan diyorsa vardır bir bildiği. Kuzey, senin ne işin var burada? Yine ne arıyorsun merdiven başlarında?
Selamun aleyküm. Dilenci değilim. Sadece sizi görmeye geldim. Merdiven deyip geçme ayrıca. Çok işlevli bir alet. Beni sana yakınlaştırıyor. Çok uygun bir alet bunun için.
Ula obadan köye geldim ki senden kurtulayım diye. Yine de peşimi bırakmışsın.
İstersen aya çık, merdiven dayar yine bulurum seni. Bundan sonra böyle.
İyi, boş yapma. Haydi çek arabanı. Buraya park etmenin cezası çok büyük.
Ben sensiz en büyük cezayı çekiyorum zaten Yıldız.
İyi, benden günah gitti ha.
Sakın, sakın hop. Sakın.
Hiç mi özlemedin ya?
Ula başlatma şimdi özleminden. Biri görecek yiyeceksin yine kurşunu.
O zaman keçilik etme de al beni içeri.
İyi ula, gel, gel içeri haydi. Dikkatli gel.
Tamam. Hoppa. Oh be. Vallahi işimi kolaylaştırdın.
Ne işi ula, ne kolaylaştırması?
Ya aşağıdan kapıyı kır, merdivenlerden çık, koridoru geç, bu odaya gel, saraydan kızı kaçır.
Ne sarayı ula, ne kaçırması?
Ya anlasana saray burası, kız da sensin.
Ula sen ne diyorsun? Doğru düzgün konuş, anlamayayım.
Tamam. Ben seni Seviyorum ve kaçırıyorum.
Sen geçileri kaçırdın herhalde.
Keçiyi şimdi kaçıracağım. Hadi benim kırmızı kafalı keçim. Kaçıyoruz.
Ula dur nereye? Kuzey.
Gel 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 gel.
Kuzey ula dur. Dur. Abim uyanacak şimdi fırtına kopacak ha.
Fırtınadan korksaydık adımız Kuzey olmazdı. Hadi gel yürü.
Ula sen iyice delirdin ha. Nereye kaçırıyorsun beni?
Bizim de bildiğimiz sığınacak limanlarımız var herhalde.
Kuzey dur dur.
Aa. Selamun aleyküm.
Aleykümselam da hayırdır?
Hayır hayır. Allah'ın emri peygamberin kavliyle Yıldız'ı kendime kaçırıyorum.
Anam sonunda dualarım kabul oldu ya.
İtirazı olan Nahide,
Yok.
Sefer, Alt.
Yok.
Teşekkürler.
Nahide ben bacımın kaçırılmasını mı alkışlıyorum şimdi?
Evet, ne var ki bunda?
Nahide saçmalama, bacım elden gidiyor. Kuzey git.
Ya dur. Sen şimdi onları bırak. Sen bana odaklan.
Niye?
Çünkü ben de sen kaçırıyorsun kocacığım.
Nahide!
Kuzey bak yol yakınken dön.
Ben bu yola baş koydum. Ölsem de dönmem.
Ula o zaman bağırma. Anamı babamı başımıza toplayacaksın.
Doğru.
Hey, buyurun cenaze namazına.
Ne oluyor orada?
Bir şey olduğu yok baba. Sen yat uyu. Ben kaçırılayım.
Kaçırlı mısın? Ha iyi. Ne? Kaçırlı mısın? Kız tabancamı getir.
Aha ne tabancası canım? Ne edeceksin tabancayı bu saatte?
Kızı kaçırıyorlar.
Kim kaçırıyor? Ben hiçbir şey görmeyeyim.
Görmüyor musun?
Yo böyle bakayım görmeyeyim, böyle de bakayım görmeyeyim ben.
Ben görüyorum ya.
Yo, aa bak bak sen hayal görmeye başladın. Tabii tabii. O kullandığın ilaçlarsa halüsinasyon yaptı herhalde.
Ne Halil?
Halil halüsinasyon olmayan şeyleri görüyor insan.
Ha, öyle.
Neyse doktor demişti ki olur öyle şeyler demişti.
Şimdi yani ha burada Kuzey ile Yıldız yok mu yani ha burada?
Yok. Yıldız yukarıda mışıl mışıl uyuyor, Kuzey de kendi evinde.
Ha.
İnanmadın Ella. Gel ben sana göstereceğim sonra işin rahat etsin. Göstereceğim ben. Göstereceğim, göstereceğim.
Gel gel gel. Hadi hadi hadi. Hadi.
Ula koş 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 Kuzey.
Gel gel.
Ula dur. Dur tamam dur dur dur.
Duramam Yıldız, duramam. Zaten bugüne kadar durduğum kabahat. Yürü.
Ula dur. Yapamam, gelemem seninle.
Geleceksin.
Gelemem.
Geleceksin.
Gelemem ula.
İstesen de geleceksin, istemesen de geleceksin. Kaçırıyorum seni.
Hayır dur. Yapamam. Yıldız korktu. Kaçtı dedirttirmem arkamdan.
Ya öyle bir şey demeyecekler. Korktu falan demeyecekler. Adam gibi adam Kuzey Yıldız'ı kaçırdı diyecek.
Hey. 20 yıldır sana aşık olan ben, ne mı yürüyecek olan sen misin?
Ya tamam, sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen beni kaçır, senin namın yürüsün. Ama ne olur buradan gidelim Yıldız. Seni çok seviyorum Yıldız.
Ben de seni çok seveyim ama...
Aması maması yok, dinlemiyorum seni. Aa.
Dinleyeceksin. Ulan mecbursun. Aa, bu yıldız bir daha hayal kırıklığına uğrarsa göğünün karanlığında sönüp gidecek.
Yıldızım, aşkım benim. Kuzey Yıldızı zaten göğün kalbine saplanmış altın bir kazık değil mi? Dünya döndükçe çıkmayacak bir kazık değil mi? Nereye sönüp gideceksin?
He, haklısın. Aha, sen benim gönlümde parıl parıl parlayan bir gazlıksın. Ne etsem çıkaramayayım.
O yüzden inkar etme değil, teslim olma zamanıdır Yıldız. Limanda bir gemi bizi bekliyor.
Ne gemisi ula?
Kuzey Yıldızı.
Hey, kaşla göz arasında ne çabuk bitirdin gemiyi.
Bitirmedim ki. Bununla gideceğiz.
Bununla mı?
He, binsene. Hadi bin. Binsene.
Ne? Ay. Ula Allah seni ne etmesin Kuzey. Yine rüyaymış. Keşke bir gün gerçekten o gemiye binsek. Rüzgarı arkamıza alsak. Hiç bilmediğimiz denizlere açılsak. Sadece ikimiz.
Bir gün bu geminin gerçeğini yapacak mısın?
Yapacağım tabii. Kuzey Yıldızı buraların en güzel teknesi olacak.
O tekneyi yaparsan buralarda durmazsın ki sen. Çok uzaklara gidersin.
Ya Kuzey Efendi. Senin dediğin olmadı, benim dediğim oldu. Bak yine gemini yapamadın. Ama yine de uzaklara gittin. Oy oy.
Bakma öyle denizlere. Beklediğin gemi geldi.
Ula senden kurtulamayacak mıyım ben?
Ay. Maalesef Yıldız'cığım. Benden kurtuluşun yok. Birazdan bu gemi seni alıp ufuklara doğru yelken açacak.
Haydi Kuzey Efendi boş yapma. Senin gemin hangi limana aitse git oraya demirle. Benim de limanıma bir daha yanaşma.
Kuzey Yıldızı bu limana ait. 20 sene önce de bu limanın gemisiydi, şimdi de öyle.
Sana kötü bir haberim var Kuzey. Gemin çürük çıktı. Öyle bir fırtına oldu ki alabora oldu, paramparça oldu. Karadeniz'in dibini boyladı.
Senin o fırtına dediğin küçücük bir rüzgar Yıldız Hanım. Kuzey Yıldızı öyle bir rüzgarda batmaz. Hele de kaptanı Yıldız Reis'se hiç batmaz.
Ben bir daha adı Kuzey olan bir denizde kaptanlık etmem.
O denizdeki geminin adı Kuzey Yıldızı'ysa edersin. Hani sen bir sürü gözyaşı dökmüştün Kuzey Yıldızı için?
Doğru. Döktüm gözyaşımı Kuzey Yıldızı için. Döktüm. Bitti, aha kurudu. Bak bakalım o geminin adı Kuzey Yıldızı mı? Atlantik. O benim değil, senin gemin.
Adı ister Atlantik olsun, ister Kuzey Yıldızı olsun. Benim için tek bir adı var. Sevdalı. Hadi Yıldız. Aşk gemimiz bizi bekliyor.
Ulan dur, dur. Dur bırak.
Duramam Yıldız. Artık duramam.
Yok ula yok. Ben yine uykuya kaldım ha. Bana bak, bas git. Ben senin şakalarınla uğraşamam.
Şakam yok Yıldız. Limanda gemi bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Ulan ne gemisi? Hangi gemi? Kuzey Yıldızı mı?
Yok devenin nalı. 2 günde koca gemiyi nasıl yetiştireyim ben? Ha ama çok istiyorsan al buna bin. Ben de arkanızdan Atlantik'te takip ederim.
Kuzey, sen benimle kafa mı buluyorsun?
Ben kafamı daha şimdi buldum Yıldız. Benim kafam yeni yeni yerine geliyor. Ya da şöyle söyleyeyim. Ben Kuzey Mollaoğlu. Atlantik gemisinin kaptanı. Kuzey Yıldızı gemisinin kaptanı Yıldız Kadıoğlu'nu kaçırıyor.
Ne?
20 yıllık küflü aşkına, o maviş maviş gözlerine, kırmızı kırmızı kafana el koyuyorum.
Sen şimdi beni gerçekten kaçırıyor musun?
Kaçırıyorum tabii. Korsanlık öyle değil, böyle yapılır. Şanslı gününüzdesiniz. Sizi de, geminizi de kaçırıyorum.
Yok ula. Yok ben kesin rüya görüyorum ha.
Rüya değil be, gerçek, gerçek.
E o zaman beni bir çimdikle.
Daha güzelini yapacağım.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız altında. Ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta.
Oh hey. Aha bu öküz beni gerçekten kaçırıyor ya.
İki can sığdırdım yüreğime, ağlarım derdime.